Az önce görüntüleri ekranlarınıza getirirken ne dedik? İklim değişikliği. İklim değişikliği sadece hava, hava olayları değil, tarımı da tehdit ediyor. Türkiye'de son yıllarda yayılan istilacı böcekler fındıktan elmaya, cevizden narenciye bahçelerine kadar pek çok ürüne zarar veriyor. Ne yapılmalı? Nasıl mücadele edilmeli? Ayrıntılar.
Kahverengi kokarca, Asya ceviz güvesi, yalancı kelebek. İstilacı böcek sayısı artıyor. İklim değişikliğinin etkisiyle Türkiye'de yeni istilacı türler görülüyor.
İstilacı türler tarımsal üretimin önündeki en büyük tehditlerden birisi. Fındık, ceviz, elma, üzüm, mısır gibi birçok meyve ve sebzeye istilacı böcekler zarar veriyor.
İstilacı böcek türlerinin tarımsal üretimde ve ormanlık alanlarımızda oluşturdukları zarar yüzde yetmiş seksenlere ulaşabilmektedir.
Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'ne bağlı Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü sebze alanları, meyve bahçeleri ve parklardaki istilacı böcek türlerini tespit ediyor.
Ülkemizde varlığı bilinen istilacı böcek türleri ilk olarak Marmara ve Karadeniz bölgelerinde ortaya çıkarak bu sahil şeridinde bulunan birçok ilimize yayılmış durumdadır. Bu türler görüldüğü alanlarda uzmanlar tarafından teşhisleri yapılıyor.
Türkiye'de son yıllarda ortaya çıkan istilacı böcek türleri arasında kahverengi kokarca, turunçgil uzun antenli böceği, Asya ceviz güvesi, kestane gal arısı, yalancı kelebek yer alıyor.
Kahverengi kokarca sebze ve meyvelerde kaliteyi bozmaktadır. Turunçgil uzun antenli böceği ağaçların odun dokusunu tahrip ederek ölümüne yol açıyor. Kestane gal arısı da e, üretimde büyük kayıplara neden olurken Asya ceviz güvesi cevizin sürgün ve meyvelerinde beslenerek verimi azaltıyor.
Zararlıların tespitinde ve mücadelesinde feromon tuzaklar kullanılıyor.
İstilacı türlerin erken tespiti ve toplu mücadelesi şart. Bunun için de biyolojik ve biyoteknik mücadele yöntemlerine ağırlık veriyoruz ve üreticilerin bilinçlendirilmesine önem veriyoruz.